Merhaba arkadaşlar, bugün gördüğünüz gibi tekrardan karşınızdayım. Bugün P U B G'deyiz canlar. Hep PES olmaz dedik. Bir kere de P U B G çekelim dedik. Şöyle kapıyoruz kamerayı ve konuşmaya devam ediyoruz kardeş. Bildiğiniz üzere jiroskop oynadığım gibi arkadaşlar, jiroskop oynadığım için kamerayı kapatmak zorundayım. Ee, öyle yani. Nasılsınız, iyisinizdir umarım, keyifler yerindedir. Bugün Karakin'deyiz gördüğünüz gibi ekiple birlikte. Evil Alpha çıktı, Mert çıktı bile. Ben çıktım. Sibe doksan dört diye biri daha çıktı. Evet arkadaşlar, şu anda gördüğünüz gibi atlayışımızı gerçekleştirdik. Sen de şu anda kanka hemen aboneliğini ol. Like'ını at. Bu videoda altı yüz altmış abone doğru olabiliriz kardeşim, senin desteklerinle birlikte. on üç on iki abone var zaten. Sizler yapabilirsiniz canlar bunu. Ne olacak yani sizler için bebek oyuncağı. Hadi bakalım. İnşallah telefonum ölmez. Duamız o. M P beş K içelim. Adam indi mi hiç?
Ne diyorsun uzakta?
Görmedim.
Evet hadi bakayım. Vantilatör sesi gelirse arkadaşlar kusura bakmayın. Hepinizden çok çok özür diliyorum. Ev şu anda o kadar sıcak ki mecbur vantilatörü açmak zorunda kaldık. İnşallah gelmiyordur diyorum. Ege yanıma gelin de şu üstteki adamlara gidelim.
Ben sana doğru koşuyorum.
Geliyorum. Abi bu arada iki tane milyon
Bu arada arkadaşlar isterseniz haftada falan P U B G videosu atmaya çalışırım. Ama çok isterseniz, istemezseniz atmam. Siz ne isterseniz o yani. Söylersiniz bana. Üf, bir headshot'ı var bile.
Namdan var önümüzde değil mi? Bir tane adam var Uzi'de.
Oh.
Gördüm adamı.
Şimdi gördüm.
Bu ne biçim bir şey ya?
Ah! Abi hiçbir şeyim yok, öldüm ya.
As.
Adam sadece headshot çalışıyor bir kere.
Bir şey söyleyeceğim bu arada spreylerinin ağzına sıçılmış.
Tek sorun ikimizin aynı düşüncelere sahip olması derken kaçtım.
Ben ben yukarı doğru kaçamam ki. Bayılırım.
Şuraya gideceğim.
Dürbünüm olsa var ya ecdatlarımı s**.
Mert üç var.
Bu map'ten var. E, atar mısın?
Abi üç olduğunu bana söylemiyorsunuz ya.
Gel lan. Mert. Çabuk al, canım sıfır.
Kitim var abi.
Allah'a şükür bir kit.
At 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 at.
Vektörü alacağım arkadaşlar. Yakın temas için aşırı güzel. Beyler ben burada loot yapıp geliyorum.
Ege abi
Arkadaşlar sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Videoları sonuna kadar izleyin. Bana büyük destek vermiş olursunuz. Bir dürbün bulduğum an çıkacağım arkadaşlar. Bak dürbün bulduğum an.
Abi bu ne spreylerimin ağzına sıçılmış. Hiçbir şeyim yok.
Gel. Ölme. Allah aşkına ölme. Lütfen ölme. Dürbün bulduğum an çıkacağım canlar. Dürbün derken şey yani adam akıllı bir dürbün bulduğum an çıkacağım.
Benim mermim yok.
Ki vermemeye yemin ettiği gibi bir şey sanırım.
Ya olmaz.
Aynen öyle, vermeyecek belli ki. Biz en iyisi çıkalım baba. Aga gitsene ya, amına koyacağım telefon gibi şimdi bak.
Adam bir...
Sen buranın içine mi girdin abi?
A evet.
Abi U M P mermi var mı burada? U M P mermisi.
Yok, görmedim.
Mert siz ikiniz de mi içeri girdin?
Evet arkadaşlar, hızlıca adam bulacağım.
Mermi. Neydi?
Telefonum çok kasıyor arkadaşlar.
Mert benim bir anda kaçmam lazım.
Ve şu anda sizler duyun diye oyunun sesini kısmak zorunda kaldım. Hiçbir ses duyamıyorum şu anda. Sıfır ses. Oğlum dibimizde adam var lan.
Bot.
Ha, aldım o zaman bunu.
Al abi. Abi silah.
Mert bu değil, bu değil, dibimizde bir tane daha adam var.
Ya sıçtımın botuna bak, yirmi tane mermisi kalmış ya.
Ben mi yanlış duydum?
Bak ben arkada...
Derken karşımda adamlar geliyor. Abi lazer spreyim o kadar kötü ki.
Canı yok.
Gelsinler buraya, bırakın gelsinler.
Canı yok, canı yok, canı yok önündeki.
Tam gelsinler.
Ben rush'ım abi ya.
Bence hiç uğraşma, bekle, ölmezsin.
Canım bu kadar iken ben amına koyayım oynamaya çalışıyorum.
Oğlum nerede bunlar?
Az siktir üstünüzde varmış. Doğru demiş. Doğru diyormuş.
Ana sıçtık. İkisine de mermim bitti.
Nerede?
Abi bence şunu bitir.
Gördüm.
Abi ikisinde de mermim bitti. Neden sıkmıyor diyor.
Tabi tabi.
Değil, yemin ederim. Bak.
Evet canlar, benim için basic, basic, basic.
İşte değil mi?
Arkadaşlar mecbur duvar yapmak zorundaydım. Mecburdum yani, bir kere de olsa mecbur duvar yapmak zorundaydım. Hiç kimse şimdi gelip bana abi duvar yapıyorum falan demesin yani, boş yapmasın. Mecburdum. Yoksa bu canlı ağzıma sıçardı.
Abi üç istiyor musun?
Olur valla. Mert aşağımıza gidelim, gel hemen.
Bekle abi üç iki.
Gel Mert, tam gel hemen, hadi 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 hadi.
Bir şey de basayım bir tane.
Tamam, sen bana dürbünü aç, ben gidiyorum.
Adam mı geldi?
Karşımızdalar işte. Yürü.
Bir ayak sesi geliyor da.
Altımızda varsa vardır. Mecbur arkadaşlar üç x'te iki yüz oynayacağım. Mecburi yani. Aa gördüm gördüm. Yere yatarak sprey atarsam bot olurum. Onun için yere yatacağım.
Nerede işaret?
Bak abi görüyor musun bak.
Bak gördünüz mü canlar?
Sana bıraktım abi.
Öyle bir sekiyor ki anana avradına anlatamam. Kör oldunuz biliyorum.
Ya, şş, aga ben kör oldum, izleyiciler kör olmaz.
Biliyorum kör oldunuz, kusura bakmayın. Ama lütfen videodan çıkma kanka, tamam mı?
Abi sana bir şey soracağım. Niye bunu yaptın? Ne geldi kör ettin. Bir daha bizle oynayamayacak.
Hani mecburdum arkadaşlar, kusura bakmayın yani. Vallahi kusura bakmayın.
Direkt bitirdim abi ben seni. Aa yapma yapma yapma. Abi,
Aga senin ben spreyini
Korkutmak için sıkıyorum mal. Ne yapayım? Bak tırstı şu anda. Tırstı.
ve Mert desin. Onu biz Mert.
Arkadaşlar bu arada yemin billah korkutmak için sıktım. Yemin ederim ki. Yani.
abi M yedi mermim var mı?
Burada hayvan gibi var. Ben M dörde geçeceğim.
Aman. Aa bana sıkıyorlar, bana sıkıyorlar. Abi.
Mert Efendi iki yüz bıraktı ha.
Yandan bana sıkıyorlar. Soktuk benim iki yüzüne.
Gördüm anasının te ebesinin amındalar.
Buradan görünüyor mu?
Anasının te ebesinin umurundalar.
Gelin lan. Gelin lan buraya.
Hadi gel. Aga, aga tek sorun A V M'si olması.
İt, it hayvanlar gelin. Kimin?
Adam A V M ses duydum yemin ederim.
Yemin et. Gelsin. Biz M dört ile daha A V M yaparız ya da Uzi ile.
Burada baklı silahım var ama Thompson yani.
Artık Uzi ile gel, başladık yola. Mert hadi gel.
Biliyorum.
Ölürsem söverim Mert, biliyorsun değil mi?
Biliyorum abi, ondan gitme işte. Şu M iki yüz mermisini çaldım.
Adamların ikisi yatıyor yanında. Bu, bu tarafa kaç.
Bak burada var, burada var, burada var. Nerede yanda?
Bak üstünde.
Ben, ben mi göremiyorum? O ne lan öyle?
Gördün. Gördüm ben sana dedim. As
Ben göremedim hala onu.
Duvar bagı var ki. Duvar var, duvar sıkma.
Nerede ki?
Benimkilerin hepsi buluta çarptı.
Çok efendim de.
Önümde dediğin Tedağ'ın tepesinde amına koyayım. Bana uzaklar yani Mert.
Bak M iki yüzü sen mi bırak?
Evet abicim. Çünkü sprey atamıyorum.
Ondan da bütün onlara kalır.
Sprey atamıyorum.
İlla yani M iki yüzü yargıda atmamı istiyorsun.
Yo. Gel lan.
Geliyorum arkandayım.
Neredesin?
Kaç? elli metre var.
Benden ping çıktı.
Bak şimdi piçlik değil mi? Piçlik değil mi?
Pislik yapacağım. P P S.
Pink var bende, pink var.
Ping var diyeceğine beni koru amına koyayım. Ölüyorum. Tamam şuraya gelersem. Ama abi benim kafam karıştı be ya. Kurtar beni tam burada. O da arkadaşını kurtaracak.
İstediğin mi?
Fark et de sen o adamlara sık. Bizim onları araştırmamız lazım.
F on beşin bayda.
Abi sen çok güzel bir mermi attın bak.
Bas şu kiti bas.
Aa.
Ah. Ah.
Vay.
Botta mı çaldı? Biliyorum arkadaşlar kör olacaksınız. Ama bunların hepsi yeni güncelleme yüzünden. Yeni güncelleme gelince benim telefonlar, benim telefon ölüyordu arkadaşlar.
Nerede Efe abi, ben seni biliyorum.
Mert rushlamamız lazım abicim bunları.
Alt.
Baban açıktayken nasıl çıkarıyorlar görmen lazım Ege. Aga telefonum ölüyor sıkarken.
Lan! Pişlere bak, ikisi birden bakıyor.
Harika sprey ki.
Sağdan da gelmedi. Agobot.
Bot da benim kill geldi ama.
A, bir sonra öldürdü.
Aynen. Benim anlamım ne biliyor musun? Orospu çocuğu bot. Bir saatten beri beni peşiriyor.
Gördüm.
Ben de gördüm. Ah! Ah! Ah!
O kadar çok headshot yedi. Nasıl ölmedi?
Ne eşyatı, ben arada kaldım amına koyayım.
Ben de o kadar çok headshot yedi. O hiç ölmedi amına koyayım.
Şu an osursalar öleceğim ama ama osuramadılar. Ama osuramadılar arkadaşlar.
Oğlum çok eğlenceli geçiyor lan.
Ama osuramadılar.
Aga
Abi izle buraları, izle izle.
ve like at.
Bak gusülün faydası.
Gördüm. Gördüm.
Şu anda hiç acele etmeyeceğim. Tek başımayım. Hepsi çok kalabalık. Ve telefonum ölümlerden ölüm beğeniyor canlar. Acele etmeyeceğiz. Sakin oynayacağım.
Efe abi destek gibi çağırayım mı aga?
Bu saatten sonra her şeyi çağırsan da bu maç dönmez. Heh, üstümdeler bak, ses geldi şimdi.
Vay cip.
Arkada da adam var ha.
Onu bayıl. Sana bu küçük lan diyecektim, bana bayıl. Bitir lan onu. Hadi varsa bitir.
Abi benim arkadakini, arkadaki az daha çalıyordu kilimi. Evet canlar, bunu da temizledik. Temiz, tertemiz.
Efe abi. Kaç kilo alırsan o kadar like gelecek.
Dur dur. Tek merak ettiğim ne biliyor musun? Hani nereden sıkıyor yarım saatten beri? Sadece onu merak ediyorum.
Gördüm.
O adam mı gerçekten? Değil lan ama.
O değil o değil bak.
Aa! Ah!
Gördüm, ben de gördüm onu.
Gördüm şimdi, gördüm şimdi gördüm. Tam fare ya.
Alt tekli amış. Aga A V M'si varsa dürtersin beni.
Olacak gibi değil, çok sekiyor ya.
Dört numara kaldı.
Benim buradan alana tüymem lazım canlar. En mantıklı tercih bu olacak. Bu videoyu atarım bin alamasak da.
Çünkü çok eğlenceli geçti.
Çok zevkli geçer.
O siktir la.
Ananın amı böyle de pusmazsın ya. Ya yemin ederim böyle de pusmazsın ya. Orospunun doğurdu. Arap abi işte, Arap. Piç evladı. Pusmuş amına koyayım ya. Görmedim ki. Neyse arkadaşlar, bu oyun böyle bitti. Bin alamadık ama kill bakımından falan aşırı zevkli geçti. Onun için bu videoyu paylaşacağım. Like atmayı, abone olmayı sakın sakın unutmayın canlarım ciğerlerim. Yorumlara da öyle bir şeyler yazarsanız beni mutlu edersiniz. TikTok'a da gidebilirsiniz, Instagram'a da gidebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun, seviliyorsunuz.